Araba savaşları başlıyor.
Evet canlar, bugün araba olacağız ve zorlu arenalarda birinci olmaya çalışacağız.
Yes! Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi oyun başlıyor. Başlamak için dokun diyor. Bak görüyor musun? Araba savaşlarında böyle gittiğin yerler açıyor ve takla atıp zıplayabiliyorsun istersen.
Wow. Vay.
Güzel. Allah'ım.
Hayır. Aa, çok kötü.
Uçabiliyorum, gördün mü biraz önce?
Hayır.
Tam güzel, bazı yerler kapanıyor.
Ya sen milletin açtığı yerlere niye?
Hayatta kalmaya çalışıyorsun.
Sen milletin açtığı yerlere niye gidiyorsun?
Oo!
Geri gel diyor.
Üçüncü oldum. Geri gel derken öyle geri gel. Oyunu çözüyoruz ya canlar, bir dakika. Biz buna daha önce benzer bir şey oynamıştık ama orada taklamakla atamıyorduk.
Geri dön, geri dön. Au! Au! Resmen aşağı düştün ya.
Hiç çözememişim.
İlk, ilk düşen sen oldun.
Beşinci oldum. Bir dakika, yavaş yavaş çözeceğiz. Arenada hayatta kalmaya çalışacağız canlar. Süper.
Aa, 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 uçuyoruz falan, ne oluyor ya?
Allah'ım uçuyorum uçuyorum ama ben ne yapacağım şimdi? Uçabiliyorum bak, takla da atabiliyorum. İşte ben ya yönetiyorum bak, gördün mü?
O anahtar, anahtar ama arkandaki mi aldı anahtarı ya?
Takla atıyorum, uçuyorum da. Biri bana çarpmaya çalışıyor. Uçayım şöyle biraz.
E uçabiliyordun da niye düştün kurban olduğum ya?
Her zaman uçamıyorum ya. Biri gitti, çok güzel. Şöyle oyunu taktikle şeylerle çözmeye çalışıyorum. Nitro. Ben nasıl kullanıyorum? Ha, nitroluyum zaten şu an.
Aa, anahtar alacağım.
Birilerine çarpmam lazım.
Ah.
Son anda ben de gidiyordum, kazandım canlar. üç kupa kazandım.
Bak tam havada.
Havadayken kazandım. Süper süper. Biraz oyunu çözelim. Modları falan var, onlara da bakacağız.
Sen var ya şeyi ne yapıyorsun? Herkes kafa kafaya bir şey uğruna ya Rab.
Oy. Biri çok güçlendi, o bana vurdu.
Bitti savaş.
Ya onu nasıl alıyorlar ki?
Boing diye alıyorlar, karşısındakine boing diye vuruyor.
Güzel canlar, onu çözelim.
İşte böyle. Şu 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 şu.
Süper. Şu.
Biz onu alana kadar düşeceğiz herhalde.
Süper, şu an çok güçlüyüm.
<laughs> Hangisine vurdun?
Allah'ım vuramıyor.
Ha.
Gördüm. Uçayım biraz. Şuna da vurayım. Uçtu. Şurası sakin ya.
Yay!
Buraya iniş yapabilirim.
Sen ne ara geldin kardeş?
Açmasanız yeri zıplayacağım. Ah, oyunu çözüyorum yavaş yavaş.
Ah.
Vurmam lazım bunlara.
Ah.
Bunlara vurmazsam ki ye yenemiyorum.
Bunlar kendi düşmeleri yendirmiyor mu?
Ye ye
Ah, ah, hayır.
İkinci olarak tamamladık. Böyle böyle güzel, fena değiliz canlar ama bak bu oyunda mesela birini gönderebildik, oyunu çözebildik. Oyun modları var da şu an oynamak istemiyorum ya. Daha yeni öğrendim çünkü oyun. Allah'ım.
Hadi herkes birbirine vursun bak. Hadi bu oyunun amacı vurmak.
Güzel, oyunu çözmeye çalışıyorum. Arkamda biri var, onu gönderebilir miyim diye. Şöyle uçayım birazcık, anahtar aldım. Şunu alayım ki güçlü olayım.
İşte bu anahtarlar.
Şu an güçlüyüm mesela. Kime çarpabilirim?
Hayır, düşeceğiz.
Dur ya sen merak etme dostum, ben taklacı şeyim, arabayım.
Güvencisi. <laughs>
Taklacı güvercin değil mi? Şunu indirseydim keşke.
Au, au. Ya sen ne yapıyorsun? Bir uçuyorsun, bir kaçıyorsun.
Ya olay bende ya.
Abi hiç de vurama daha. Bir denk gelmiyor.
Şuna bir vurabilsem olayı çözeceğim de uçuyor.
Ona vuracağız diye düşüp kalacağız.
Arı gibi bir şey.
<laughs>
Dostum uçmasana. Bunu bırak ben alayım. Ben de alamadım.
Au!
O uçuyor, ben uçuyorum. Aa, vurdum. Ama hiçbir şey yapamadım. Benim güçlenme almam lazım.
Aynen.
Güçlenme. Bir şey söyleyeyim mi? Harita küçülüyormuş.
Evet. Şu an haritanın düşe, düşen yerinde.
<coughs> Hayatta kaldım. Harita gitgide küçülüyor. Çok iyi canlar, çok iyi. Bir bölüm daha oynayacağım, sonra modlarına bakacağım.
Bir şey diyeceğim. Böyle hayatta kalınıyorsa sen dolaş ya. Ne yapacağım birilerini?
Ama öyle değil ya. Göndermek önemli bence.
Ya siz niye birbirinizi çarpıyorsunuz ya?
Baksana uçuyor mu ya? Uçak gibi bir şeyim. Uçamıyorum.
<laughs> Battın.
Arada da batabiliyorum.
Titanic gibiyiz aslında.
En güzel paralar toplayalım. Ben şu parayı da alacağım. Küçülecek belli bir süre sonra mesela. Şu nitroyu alalım.
Bunu zaten biliyorduk ya biz. Biraz önce keşfettik ya.
İşte küçülecek diyorum ya.
Evet.
Uçayım azıcık. Allah'ım. Allah'ım.
Ya var ya, tam böyle tam kapanan yerlere.
Ucu ucuna geçiyorum. Şu an güç vardı şurada. Neredeydi o güç? Almış ya, adam almış. Azıcık daha uçayım.
Adam alın.
Şu an kimse yanmıyor. Ben yanacak gibiyim az.
<laughs> Sen var ya böyle oradan oraya sıçraya sıçraya.
Hah, küçülüyor küçülüyor. Sakin sürelim bence ya. Uç uç. Adam uça uça geri dönüyor.
Uç uç. Uç uç.
Bence bölümde kimse yanmayacak. Şu an baksana herkes hayatta. Az ben yanacak gibi hissediyorum.
Aa, aynen.
Biri gitti.
Biri gitti.
Biri gitti. Şu kenarlardan kenarlardan ben araba sür.
Bak bak.
Şunu havada havada vurabilir miyim diye.
Ne havada ya? Ne havada ya?
<laughs> Uçarak gittim. Üçüncü oldum. Oyunun modlarına bakacağım canlar. Bir dakika.
Zaten dört kişiydik biz ya.
Olsun. Eğitim, savaş, parkur, toplar.
Var mı ki on dört?
Savaş, sava, savaş. Ama zaten bir savaş oynamıyor muyduk?
Ee, ne anladık?
Ben uçuyum ya azıcık uçak gibi. Şurada güçlendirme var canlar. Şunu almak istiyorum alabilirsem.
Herkes onun peşinde.
Herkes mi onu almak istiyor?
Aa, sen aldın.
Ben almışım. Gel gel gel. Bir şey anlatacağım gel.
Vur işte.
Vuramıyorum ki. Zıplıyorlar. Çekirge gibi uçuyorlar. Şuna vurabilsem şurada. Aha.
Hayır ya.
Şimdi.
Nasıl yapamazsın ya?
İkimiz mi kaldık? İkimiz kaldık. Yere gitti. Şurada güç gördüm. Bir dakika. İn. Aldım.
Aa, beynim döndü şu an.
Nerede o? Yönlendirmesi de zor. Geldi geldi geldi. Aha. Ya savaşta galip geldim. Oyunu yavaş yavaş çözüyoruz canlar. Bir de toplar moplar var diye onlara bakacağım. Farklı modlar bir şey aldım.
Oo, yeni araba aldık.
Süper. Yeni rütbem de var. Güzel ödül mü var?
Teşekkürler.
Yeni rütbe için yeni bir araba daha süper. Oyun modlarında toplara bakacağım. Mümkün olduğu kadar. Aa süper. Kim, kim? Kendi kaleme mi atacağım? Ne olacak?
Kendi kalene atmayacaksındır herhalde.
Bence kendi kaleme atmayacağım. Farklı kaleye atacağım herhalde.
Kendi kalen hangisi? Bence bir kaleyi tutturman lazım sadece.
Sen kendini kaleye attın galiba. <laughs>
Şimdi oyunda mantık neydi ben anlayamadım. Canlar oyun, oyun çok güzelmiş.
Kaleye biz giriyoruz. Oyunun mantığı.
üç galibiyet için yeni bir araba süper. Ben sürekli bir şeyler veriyor reklam başına falan. Güzel.
He.
Tam artık verme yeter.
Oo, bu araba iyiymiş.
Araba çok iyiymiş. Ama toplar ne yapacağım?
Ortadakini de almıyorsun ki.
Ben sakin olayım da şu toplar her... Çok uçuyorum ya. Topumu vuracağım mı böyle?
Bak biri gol attı.
Ha ben de mi atacağım? Hangi kaleye olduğu önemli mi?
Hayır ya, at gitsin.
O zaman toplara vurayım rastgele.
At gitsin, at gitsin.
Ya benim vuracağım topu mu şey yaptın?
Buldun topu at gitsin. Ama atamıyorsun. Hiçbir topa vurmuyorsun.
Na, kim vurdu? Nasıl vurmuyorum ya? Bak gol girdim.
Kaleye kendin gir. Gol girdin.
O ben girince olmuyor muydu?
<laughs> Evet, gol girdin, aferin. <laughs> Bak dimdirek vursam belki karşıdaki kaleye gidecek ya.
Şimdi şu toplara vursam şöyle. Vurdum.
Bak bir tanesi gol attı ya.
Dur şunu. Çok güzel.
Ben bu oyunda neden çıldırıyorum? Biri bana bir şey söyleyebilir mi?
Ben uçuyorum ya anca. Onda da gittim.
Ay ya, konamıyor, uçuyor.
Konamadım da. Go- bir gol atacağım canlar. Bu oyunda bir gol atacağım.
<laughs> Ama iyice bu topta eğlendim var ya.
Aynen basket top. Ben niye uçtum direkt ya?
Neyse anahtar aldın.
Allah'ım anahtar falan aldım. Şu çok güzel yerde. Şunu gol atarım bence.
Baskete de, basket topuyla da gol atmaya çalışmak ne bileyim.
İnebilir miyim?
Tabii ki. Neden olmasın?
Güç. Özel güç. Vurayım şuna bir tane. Allah. O bir yere gol girer diye düşünüyorum. Şuna şöyle şöyle. Süper gol.
Girmemiş. Ne süper gol.
Girer girer. Kim attı onu ya? Şunu ben atarım. Niye uçtum?
Aa, niye uçuyorsun?
Niye araba uçtu bir anda?
<laughs> Araba uçtu diyor. Ya var ya.
Allah'ım her yeri açmasanıza ya. Birileri yine gol attı.
Bak attılar.
Ben kaldım. Ya benim toplarıma niye vuruyorsun? Allah'ım çok güçlüymüş.
Sana da vurdu.
<coughs> Atamadım.
Yok ya, önündeki uçtu ya. Topa vuracakken nasıl uçabiliyorsun? Al nitroyu sen aldın, ne kadar güzel. Şimdi bak
Vurdum. Vallahi attım. Atamam direkt.
bak nasıl güzel gol attın diyordum ben.
Top var mı top? Top düştü.
Topun yenisi geliyor da.
Geliyor geliyor. Dur şuna şuna şuna.
Arabanın yenisi gelmiyor.
Yine direkt.
Direkten dönen top uçuşa neden oldu.
Vurdum. Yine mi direkt?
Direkten dönen top.
üç direkt nedir ya? Vurdum. Bu çok güzel vurdum. Gol gol gol.
Bak evet evet evet.
Attım ya. Evet evet evet. Sonunda evet ya.
Evet boşa vuruyorum evet.
Onu ben atayım. Onu ben atayım. Çok güzel gol attı ya. Gol olur gibi.
Kim? Sen. Önündekini atamayan sen.
Tek top kalmış. Atan kazanıyor. Çekil. Ben atacağım onu.
Atan kazanıyor.
Oo ben vurdum son. Atan kazanıyor. Ortadaki gücü bir alayım. Attı mı o? Attı ya, değil mi? Attı. Tüm toplar gol oldu. Ben iki gol atmışım. O yine üç gol atarak beni geçti.
Evet. Görüyoruz.
Ama olsun, iki gol atmışım bak.
O da bir şey.
Bence de bir şey. Parkur varmış onlar, nasıl yapacağız? Parkur derken. Ben normal gidemiyorum nasıl?
Ha, yıldız toplayacağız.
Acaba? Sen oraya niye atladın ya?
Oraya uçayım istedim.
Nereye gidiyorsun yazıyor üstünde, farkında mısın?
<laughs> Nasıl alacağım ya ben yıldızları?
Ee, böyle uçarak.
Allah'ım uçacağım da çok uçmayı da çok kontrol ediyor da değilim yani.
Aynen sen uçuyorsun da konamıyorsun. Aa, ne yapıyorsun?
Da da ni ni no. Na na nasıl hareket yaptım gördün mü? Allah'ım uçayım şuraya şu şuraya şu.
Uçuyorsun da konamıyorsun. Sıkıntımız var orada.
Şuraya.
Uç işte. Tamam şimdi tekrar uç.
Oo çok zor bir şey. Üç yıldız topladım, birinci oldum. Ben kazandım. Gördün mü?
Bravo, bravo.
Top zordu. Oyun modlarında oynamadım.
Alkışlıyoruz sizi.
Bu mu? Bunu oynayalım. Saya oynadık gerçi savaş.
Tamam.
Bunu reklam görüntüleme derken reklam mı görüntülemişim? Yeni araba olur.
Kim görüntülemiş ya reklamı?
Şunu alayım da var ya artık oyunu çözdüm. Neredesiniz?
Deyip şimdi bak suya düşecek.
Hayır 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 çok güçlüyüm. Bak şunu kafaya yazdım bunu. Nerede ya? Kimse yok mu?
<laughs> Vuracak kimseyi bulamıyor. Şu an kafaya yazdı ama.
Güç aldım. Güç bitti. Allah'ım o güç aldığımda olsaydı çok karışırdı olay.
Güç bittikten sonra çarpıştılar.
İki kişi mi kaldık?
Evet. Sen turuncu. Sen bir gitsene kardeş buradan. Yoksa biz döne döne başımız dönüp gideceğiz.
Hiçbir şey yapmadan kazandım. Hiçbir şey yapmadan kazandım.
Bravo, bravo, bravo.
<laughs> Canlar oyun aşırı tatlıydı.
<laughs>
Biz oynarken çok eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.